Fenerbahçe Haber kanalına hoş geldiniz. Burada her zaman en son haberlerle güncelsiniz. Siz de Fenerbahçe'yi kalpten seviyorsanız kanala destek olmak için bir beğeni bırakın. Bugünün haberlerine geçelim. Fenerbahçe, gelecek sezonun kadrosunu oluşturmak için kolları sıvadı. İki kaleci ile iç transfer konusunda anlaşma sağlandı. Altay Bayındır'ın sözleşmesi 4 yıl uzatıldı. İrfan Can Eğribayat'ın ifadesi de Göztepe'den alındı. Ancak Altay'ın lacivertli kulüpte kalıp kalmayacağı belli değil. Kanarya, Altay ve İrfan Can'a rağmen onlarla rekabet edecek yabancı bir kaleci arıyor. Aday sayısı fazla ama hedef Dominik Livakovic. Kanal zaten her gün Fenerbahçe haberlerini ilk elden almak için yazılmış. Hırvat eldivenleri için kulüp Dinamo Zagreb ile görüşmeler devam ediyor. Koç'un talimatları var. Canari, Dominik Livakovic'in transferine büyük önem veriyor. Bu sezon henüz bitmemiş olsa da yönetim, önceki yıllarda ve maçlarda yaşanan kaleci hataları nedeniyle Hırvat eldivenlerinde ısrar ediyor. Dünya Kupası'nı kazandıran performansı için hem İspanya hem de İngiltere'den teklif alan 28 yaşındaki eldiven henüz kararsız. Ancak Başkan Ali Koç transfer komitesine son talimatı verdi. Livakovic onlara transferlerini bitirmelerini emretti. Altay'ın olası bir satışı durumunda Hırvat kaleciye tüm şartlar uygulanacak ve yapıştırmalı forma kendisine verilecek.